Volkan Güldal Resmi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber alayımızın dördüncü dersinde paralel park performansını izleyeceğiz. Hizasını aldı. Sol aynasından üç duba sayacak. Üçüncü dubayı gördü. Numaralı dubaya aynasını hiza aldı. Tam sol geliyor. Evet. Bekle, kontrol edelim. Evet, gayet muazzam bir park. Sağ, arka ve ön lastiğin elli santimlik sarı çizgiye değmesi gerekiyor. Tamamen kusursuz bir park yaptı. Çıkabilirsin. Bakalım sinyalini verdi mi? Evet, sinyalini de vermiş. Gayet iyi. Şimdi ikinci deneme yapacak. Üst üste dört park yapacak. Umuyorum ki dört parkı başarılı bir şekilde yapacak. Öncelikle numaralı dubaya, görmüş olduğunuz numaralı dubaya arka kelebek camından hiza alıyor. Daha sonra üç duba sayacak. Üçüncü dubayı kökünü gördüğü anda görmüş olduğunuz numaralı dubaya aynasını hizalayıp tam sol içeri girecek. Gayet iyi gidiyor. Evet, durdu inşallah. Evet, süper. Ön lastiğimiz değdi. Arka lastiğimiz içeride, biraz sınırda oldu ama arkaya değmedik. Gayet başarılı. Çıkabilirsin. Evet, yine sinyalini verdi. Kusursuz bir park. Şimdi üçüncüyü yapacak. Durdu. Numaralı dubadan sonraki numarasız dubada aynasını hizalayarak durdu. Görmüş olduğunuz gibi kelebek camından numaralı dubayı gördü. Hiç durmadan devam ediyor. Bayağı bir alıştı çünkü. Yine üçüncü dubayı saydı. Durdu. Şu şekilde aynasını hizalayacak bakış açısına ve devam ediyor. Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz. Devam ediyor. Devam. Şimdi bakalım, biraz sınırda yaptık. Ön lastiğimiz içeride. Arka lastiğimiz sınırda, değmedi. Arkaya çarpmadık. Çıkabilirsin. Biraz hızlı ve doğaçlama da yapıyor. O kadar çok alıştı ki dördüncü derste. Şimdi tekrar geldi. Yine dört numaralı dubayı kelebek camında gördü.
Devam ediyor. Geldi. Numaralı dubayı, yani üçüncü dubayı sayacak. Numaralı dubaya aynasını tekrar hizaladı ve tekrar geliyor. Umuyoruz ki bu sefer başarılı bir şekilde tekrar yapacak. Bunu da yaparsa dörtte dört olacak. İzliyoruz. Durdu. Tamam mı parkın? Evet. Arkaya çarpmadık. Lastiklerimiz çizgide, gayet başarılı bir park. Çıkabilirsin. Sinyal verecek mi dördüncü kez? Ve yine sinyalini verdi. Bravo. Bundan sonra duruyor. Sınavda komisyonları ve beni alacak. Sol sinyal yakarak devam edecek.